Yaklaşık 3000-3500 şehidi Kore'de vererek Türkiye NATO'nun üyesi olmuştur. Yaklaşık yarım yüzyıldan fazla Türkiye NATO'nun güney kanadını korumuştur ve bunun bedeli de çok ağır savunma harcamaları yapmıştır. Türkiye bir, komünizmi durdurmuştur. İki, bir şekilde Kızıl Ordu'nun Orta Doğu'ya sarkmasını önlemiştir. Ama baktığımızda daha sonra Adnan Menderes hükümetinin düşmesinden sonra ilişkilerin zayıfladığını görüyoruz. Özellikle ekonomik alanda. Orada bu sefer Sovyetler yardımımıza koştu ve 1974 harekatındaki Johnson mektubundan sonra ilişkilerimiz en kötü noktasına geldi. O zaman rahmetli İnönü yeni bir dünya kurulur ve yeni dünya düzenine Türkiye yerini alır demişti. Hakikaten Türkiye ile Sovyetler Birliği arasındaki ilişkiler inanılmaz derecede ilerlemiş ve Türkiye'nin özellikle bugünkü sanayi altyapısı Sovyet yardımıyla bugün bazen güldüğümüz domates ve tahıl desteğiyle olmuştur. Yani Türkiye'de kurulan bütün önemli olan rafinerileri Sovyetler kurdu. Seydişehir Alüminyum Fabrikası, işte demir çelik fabrikaları Sovyetler tarafından kurulduğu gibi Aliağa Rafinerisi'ni de bugünkü Sayın Başkan Putin görev yapmıştır. Şimdi bu dönem içerisinde özellikle Sayın Süleyman Demirel'in bir şekilde Sovyetlerle yakınlaşması bir şekilde Türk kamuoyunda da Rusya'ya olan bakışı o zamanki Sovyetlere değişmiştir. Bugün gelinen noktada Türkiye ile Amerikan ilişkileri Başkan Obama zamanında 1 Mart tezkeresinden sonra çok kötü bir sürece geçmiştir. Yani Türkiye'nin özellikle 2. Irak Harekatı'na topraklarını kullanmasına izin vermemesini Amerika cezalandırmış ve o günden itibaren Barzani'ye büyük destek vermiştir. Bunun da işlemediği görülmüştür ve sonuçta unutmayalım ki 1991 Körfez Savaşı'nda Türkiye çok önemli destekte bulunmuştur. Bu da ne der? Türkiye'nin 4. ordusu tamamen Irak'ın sınırına gelince Irak ordusu büyük bir kuvvet yapısını kuzeyde tutmuştur ve güneyden Amerika büyük bir harekatla Kuveyt'i işgalden kurtardığı gibi aynı zamanda Türk Hava Kuvvetleri'nin desteği ÇEKİÇ güçle de devam etmiştir. Bütün bunlar devam ederken Türkiye, Amerika ve NATO ile beraber Bosna Kosova harekatlarına katılmış, General Çevik Bir zamanında Somali'de çok büyük başarılar elde etmiş ve 11 Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri saldırıya uğradığında ilk yardımına koşan Türk ordusu olmuştur. Şimdi Kore'de Türk-Amerikan askerlerinin Komünist Çin ordusunun durdurmasında General MacArthur şöyle demişti. Türk Tugayı için imkansız yoktur ve Türk ordusu için kahramanların kahramanı tanımını yapmıştır ve Amerikan Devlet Başkanı da Türk ordusunun kahramanlıkları Kunuri'deki Amerikan kol ordusunun kurtarması karşısında şu açıklamayı bulunmuştu. Avrupa'nın demokrasisinin bekçisi Türk askeri denmiştir. Şimdi bütün bu iyi gelişmeler Balkanlar'da, Orta Doğu'da ve Kafkasya'da özellikle devam ederken görüyoruz ki bu PKK ve PYD'ye verilen bilemediğimiz bir sevgi ve PKK sevicilik özellikle de Başkan Trump zamanında devam etmiş ve görülmedik şekilde koalisyon hava kuvvetlerinin açtığı alanda bugün Suriye yaklaşık toprakların %40'ını kontrol eden bir donuma gelmiştir.
Evet.
Türkiye'nin Barış Pınarı Harekatı'ndan sonra geri çekilince Rusya'daki geçen gerginlik Amerika tarafından hoş karşılanmadı. Şimdi Sayın Mike Pompeo'nun söylediği Türkiye'ninki de aynı. Soçi'ye geri dönülmesi, ateşkes anlaşması. Şimdi NATO müttefiki iyi ama bir tane laf var. Ne vereceksin abime diye bir şey var. Sayın İbrahim Kalın şunu söyledi. Biz sahada ne göreceğiz? Şimdi hem 91 harekatında hem 2003'te Türkiye Patriot füzeleri geldi. Aynı zamanda NATO askeri birlikleri, ben görevliydim o zaman. Ve ben Amerikan Hava Kuvvetleri Komutanı'nın, NATO Genel Sekreterinin Genelkurmay Başkanımıza yalvardığını biliyorum. Bugün de baktığımızda Aslı Yok Yaylası'nda 100 bin koyun var benim. Amerika'dan bir yardım yok. Ha, teşekkür ederim Sayın James Jeffrey. Suriye krizi mülteci konusunda dediğiniz gibi metiyeler sayıyor. Şunları söylüyor. Türkiye'ye mühimmat sağlamak istiyoruz. Hani mühimmatı göremedik daha. Gören varsa bana söylesin. İki, insani yardım. Evet, insanlar orada aç ve susuzlar. Görüyorsunuz büyük bir trajedi yaşanıyor Yunanistan'da ve hava savunma talebi inceleniyor. Ya biz sizden şimdi istiyoruz bunu. Suriye gelip uçaklarımızı vurmaya kalkıyor görüyorsunuz ve NATO'nun 4. maddesiyle Türkiye talepte bulundu. Halihazırda NATO'dan destek var. Sözde destek, sahada Türk milleti diyor ki ya 60 senedir ben NATO'ya destek veriyorum. Amerika nerede? NATO nerede? Avrupa Birliği nerede? Teşekkür ederiz. İngiliz Dışişleri Bakanı Dominic buradaydı. İşte Avrupa Birliği Güvenlik Dışişleri Bakanı, Avrupa Konseyi Başkanı burada. Ve en önemlisi bence Kelly Craft'ın verdiği mesaj. Kelly Craft beklentimiz şunu diyor. Hatay'a ziyaretinde Esad rejimi artık varlığını sürdüremez. Artık bu kadar yeter dedi. Ve Sayın Craft şunu da söyledi Birleşmiş Milletler'le ki toplantıda. Bu kadar bebeğin ölmesine kim dur diyecek dedi. Herhalde Amerika diyecek ama Sayın Jeffrey'nin söylediklerine ilave şunu söylemek istiyorum. Türk ordusu Birleşmiş Milletler'in 2254 sayılı kararıyla krize barışçı siyasi çözüm için çalışmaktadır. Wake up time, good morning yani. Baştan beri biz sizle beraberdik. Türkiye gelin DAEŞ'e karşı beraber, Sayın Cumhurbaşkanı Başbakanken söyledi hepsi. Neden Amerikan askeri PKK ile mücadelede veya DAEŞ'le mücadelede beraber değil? Şunu da söyledi.
Evet.
NATO müttefiki olarak istihbarat paylaşımı yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ve Türkiye savunma sanayinin en önemli müşterilerinden biridir.
Evet. Evet.
Ben söylüyorum şimdi hava kuvvetleri mensubu olarak. Nerede bizim F-35'ler? 5 tane parasını saydık. Biz 100 uçak alıyoruz. 25 tane de dikine uçak alacağız. 125 uçaktan elde bir tane uçak yok. Şimdi bu uçakların 20 tanesi Türkiye'de bir filo olsaydı Suriye Hava Kuvvetleri bize bunu yapabilir miydi? Çünkü bu uçaklar radara yakalanmayan uçaklar. Bence Amerika'nın bunu düşünmesi gerekiyor. Şu andaki saatler bence dünya tarihi açısından bir ders. Kim yanımızda, kim bize bir şekilde söz verip kaçıyor?
Evet.
Türk milleti unutmaz. Türk milleti bütün bunları deftere yazıyor.
Evet.
Amerika'nın Sayın Dışişleri Bakanı Pompeo'ya teşekkür ediyoruz. Ama sahada biz görmek istiyoruz bunu Türk milleti olarak.
Mesut Hakkı Caşın. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yeditepe Üniversitesi'nden Profesör